Merhaba, benim adım Sheila ve bu video tamamen yapay zeka kullanılarak oluşturuldu. Yapay zeka 1956 yılında 4 Amerikalı bilim insanı tarafından ilk kez tanıtıldığından bu yana uzun bir yol kat etti. Yapay zeka ilk günlerinden itibaren endüstrileri şekillendirdi, iş dünyasını, sağlık hizmetlerini, eğitimi ve daha fazlasını devrim niteliğinde değiştirdi. Artık sadece geleceğe ait bir kavram değil, her gün yaşama ve çalışma şeklimizi değiştiriyor. Turing'in hesaplama makinelerinden ve zekasından, günümüzün konuşma tanıma, otonom araçlar ve kişiselleştirilmiş tıptaki atılımlarına kadar yapay zeka dramatik bir şekilde evrim geçirdi. Bu süreçte 70'lerin yapay zeka kışı gibi zorluklarla karşılaştı, ancak büyük veri ve makine öğrenimi ile güçlenerek büyümeye devam etti. Şimdi yapay zeka her yerde, işletmelerin pazarlamayı optimize etmesine yardımcı oluyor, sağlık hizmetlerini ilerletiyor ve hatta üretimi dönüştürüyor. Yapay zeka sınırları zorlamaya devam ederken daha da çığır açıcı yeniliklerin eşiğindeyiz. Yapay zekanın işinize nasıl entegre edilebileceğini görmek için bugün Crowdy.ai ile iletişime geçin.